Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz şöyle bir masa yapıyordum. Sizin de fikirlerinizi aldım. Hep göstermeyi unutuyorum çünkü tam olarak da bitmedi aslında. Bazı yerlerini tekrardan geçeceğim. Şöyle alt kısımlarından görünen yerler var. Bir de vernik atacağım. Onu bulamadım. Şöyle bir kulp da aldım. Onu da şuraya monte edeceğim. Aslında bulamayınca gideyim yenisini alayım dedim. Onlar bile çok pahalanmış. Yani 20-25 liraya aldığım <laughs> vernik 100 lira olmuş. Şimdi dedim sadece bunu boyamak için onu almayayım. Gerçekten böyle devamlı bir şeylerle uğraşmayanlar için bu şekilde bir şey çok fazla maliyetli oluyor. Devamlı uğraşıyorsanız daha hesaplı oluyor. Rengini daha bir açılttım. Bebek pembe diye geçiyor. Şöyle kıyılarını da altın yapmıştım. Onu griye çevireceğimi söylemiştim. Bu şekilde sanki çok daha kibar oldu. Şurada kararsız kaldım. Bunlardan buralara da geçeyim mi dedim ama sonra düşündüm. Buraya geçince buralara da geçmek gerekiyor. Şuralara da geçmek gerekiyor. Bu sefer de göz yoracaktı. Şöyle sade halde bıraktım. Yani son durumu bu. Birazcık daha verniği de atınca daha parlak olacak. Böyle kullanılmaz. En ufak bir şekilde leke yapar. Silinmez. Silmeye çalıştıkça da boyası gider. Mutlaka yat vernik atılması gerekiyor. Sudan da korunması için. Bu kargom da Sunay Hanım'a gidiyor. Şöyle bir Blue Lotus'u var. Şöyle Aura saksılarımdan söküm yaptım. Şöyle bir opalina istedi benden. Hemen şunu göstereceğim. İki tane opalina arasındaki farkı göstereceğim. Bu arkadaşlar annemin balkonunda birazcık az güneş alan yerde. Aslında güneş alıyor ama yeterli derecede değil. Bakın nasıl gövde uzamış uzamış ve bitki de öyle olduğu için kendini taşıyamıyor.
Böyle olunca ya indirim olarak satıyorum, zaten karşı tarafa bilgilendiriyorum ama böyle göndermemeye çalışıyorum. Bir de şuna bakın arkadaşlar, yaprak araları görünmüyor bile. Bu benim kendi balkonumdaki kasadaydı. Tamamen kıyıda, bol güneş ve esinti alan bir yerdeydi. Aradaki farkı göstermek istedim size. Yani aynı bitki olduğuna kim inanır? Bakın, bambaşka duruyor. Şöyle yaprak hediye koydum. Şöyle bir grapto koydum. Benim graptolar arkadaşlar pembeleşiyor. En klasiği bile pembeleşiyor. Şöyle subra koydum. Bunu da diyeceksiniz. Yani hep hediye koyuyorsunuz. Onun da büyümüş halini göstereyim size. Arkadaşlar onları aslında elimde fazla var. O yüzden hediye koyuyorum. Onları düzeltmeye ne vaktim ne yerim var. Aslında çok güzel bir bitki oluyor bu şekilde. Yani ben onları kasaya eksem bir ayda emin olun bunun yarısı kadar olur. Bu arada şunu da göstereyim. Yeni özellerimden, koleksiyona dahil olanlardan artık üretimini yapacağım. Yani şu an satışta değil. Green Pacific. Bu da Dream and Fantasy. Şöyle. Şimdi nereden aldığımı söylemeyeceğim. Çünkü bir konudan bahsedeceğim. Eleştiri gibi olur. Doğru olmaz. Onun için de sormayın. Fiyat olarak söyleyeceğim ama. İkisini birlikte 575'e aldım arkadaşlar. Şu anlamda söyleyeceğim. Bana yani çok fazla değil de bazen mesela eleştiri oluyor. Çok bitkiniz var ama işte az hediye koydunuz diye aslında elimden geldiğince bol bol koyuyorum. Ki zaten bence hediyenin kesinlikle yani söz konusu bile olmaz, pazarlığı olmaz. Hediye içten gelinip de verilen bir şey. Yani şöyle bir durum bile yaşadım. Sipariş verilen bitkinin önüne geçiyor. Hediyeden daha çok konuştuğumuz. Bu sefer işi ilerletip hani özellerden hediye koy diyenler bile oldu. Yani nereye geleceğim? Bu kadar 575 lira ücret ama bir tane bile yaprak yoktu. Yani satıcıyı eleştirmek için söylemiyorum. Onun prensibi böyle. Kendi üretimi, bu kendi üretimi değil. Yani herkesin bir prensibi var. O yüzden hiçbir şekilde eleştirmiyorum. Zaten çoğu satıcı da artık bu şekilde gönderim yapıyor. Çünkü bazen Suistimal ediliyor. Satıcılar da bundan bıktıkları için hiç artık o şeye girmiyorlar. Yani ben yine de elimden geldiğince size hediyeler koymaya çalışıyorum. Bu aralar daha bir bol koyuyorum çünkü yer sıkıntım ve bitkilerim de bollaştığı için. Bir de şuna hemen değineceğim. Kargo işini hallettim arkadaşlar. PTT'den gönderim yapacağım. PTT ile yaklaşık bir 10-15 günden beri gönderiyorum. Hiçbir sorun çıkmadı. Ve hatta Ankara'ya geçen cuma günü bir kargo gönderdim. Yazdım kişiye de pazartesi elinize ulaşır. Çünkü cumartesi çoğu yerde PTT dağıtımı çalışmıyor diye biliyorum. Cumartesi sabah elinde olmuş. Çok sevindim. Aynı diğer yurt içi gibi. Fiyatlara da gelirsek, bakın arkadaşlar, fiyatları bu şekilde göndereceğim PTT'den. Şöyle bir örnek vereyim. Dünkü Pınar Hanım ve Nursema Hanım'ın kargosunu göstermiştim. Aşağı yukarı çiçek sayısını falan biliyorsunuz. Bilmeyenler de dünkü videodan bakabilir. Pınar Hanım'ın kargosunun boyutu 6 desi çıktı. Yani 25 lira ödeyecekti. Pınar Hanım'a bu şekilde gönderseydim. Ben onlardan kargosunu çiçek ücretine dahil edip o şekilde aldım. Nursema Hanım'ın da 7 desi 26,5 lira ödeyecekti. O şekilde ödeseydi. Artık bu fiyatlar üzerinden göndereceğim. Çünkü yurt içi 55 liradan başlattı. Bu yurt içinin değişik bir prensibi var. Yani şehire göre bırakın, ilçelere göre farklı fiyat veriyorlar. Yani herkese başka başka fiyatlar veriyorlar. Benim anlaşmam 55 liradan başlayacaktı. İstanbul'da çok çok daha fazladan başlatıyorlar. Arkadaşlar o konuda çok muzdarip. Şu iki tane çiçeği arkadaşlar. Şimdi aşağı yukarı ne kadar boyut geldiğini tahmin edebilirsiniz. Koli boyutunu buna 50 lira ödedim arkadaşlar. Ve bakın 50 lira 23 desilik, yani 23 desi de devasa bir şey olması lazım ki o fiyattan göndereceğim. Şöyle Yani benim anlaşmamın en düşük fiyatı bunun en yüksek fiyatından daha pahalı. Böyle daha ekonomik olacak. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Böyle de bir bilgilendirme yapayım dedim. Uzun uzun gösteriyorum. Belki hesaplama yaparsınız. Ama ortalama gönderdiğim desiler yani şu aralıklarda. Yani şu aralıklarda. Yani bir ayakkabı kutusu muhtemelen şu fiyatta falan. Şu fiyatta da olabilir. Öyle arkadaşlar. Onu da o şekilde hallettim. Bitkiler sorunsuz bir şekilde ve tahmin ettiğimden daha hızlı bir şekilde gidiyor. Sanırım bu konuda yani PTT kendini geliştirmiş. Çünkü bir dönem sıkıntılarda yaşamıştım. Şöyle bir sıkıntı yaşamıştım. Mesela doğuya göndermiştim. Hemen 2 gün sonra gitmişti. Aynı yurt içi gibi. İstanbul'a göndermiştim. Onun gitmesi 3 gün falan sürmüştü. Ben ertesi gün gider derken. Herhalde bazı yerlerin yoğunluğu oluyor. Yani bir gün daha beklenmesi çiçekler açısından hiçbir sorun olmaz. Şöyle diyeyim size, yani bu çiçekler kutuda, yani güneş altında çatır çatır böyle bir gün bırakılmadığı sürece kargoda bir şey olmuyor. Yani bir hafta 10 gün, birazcık daha mesela bahara girdiğimizde bir ay bile beklese emin olun hiçbir şey olmaz. Sadece hafif bir renk açılmaları olur. O yüzden hem size daha ekonomik olsun, ilk baştan beri söylüyorum. Kargo ücretleri fazla verilince içime dokunuyor. Yani dediğim gibi iki bitki aldım. 50 TL. Yani şu desiye göre, 23 desiye göre yaklaşık bir 30-40 tane şöyle büyüklerden hem de bitki sığardı diye düşünüyorum.
Buradaki bazı <clears throat> bitkilerimi dışarıya koyacağım. Yani yarım yarım böleceğim. Hangisi daha güzelleşecek diye. Şurada da korktuğum birkaç bitki var. Dün de göstermiştim. Şunu falan içeriye alacağım. Gerçekten bu bitkiden korkuyorum. Zaten bana geldiğinde de sıkıntılı bir bitkiydi. Zor kurtarmıştım. Hassas bir tür. Onu riske atmayayım. Bu arada Foxstar'ın kendini salmıştı. Kendine gelememişti. Bakın alt yaprakları hala kendine gelememiş, salmış. Ama üst yapraklar çok güzel olmuş. Evet, benim yanan kızım. Yanmış hali bile güzel. Hemen kendini düzeltecektir. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.